Abla dip boyan gelmiş. Bir. Kayıt.
Kestik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Valorant Olimpiyatları ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün üç tane oyun oynayacağız. İlk oyunumuzda Squid Game oynayacağız ve kırmızı ışık, yeşil ışık. Kırmızı dediğimde durmaları gerekiyor. Yeşil dediğimde koşmaları veya yürümeleri gerekiyor. Eğer kırmızı dersem hareket ederlerse kaybediyorlar. Sonda, en sonda uçurum var. Uçurumdan ilk atlayan kazanıyor. Oldu mu? İkinci oyunumuzda dokuz tane Viper ve Raze ultisiyle ben olacağım. dokuz tane Viper ultisini açıp side'ın ortasında saklanacaklar. Ben de Raze ultisiyle yukarıdan onlara ulti atıp yakalamaya çalışacağım. En sona kalan kazanacak. Okey mi? Üçüncü oyunumuzda silah saklambacı olacak. Kısacası arınma gecesi olarak düşünebilirsiniz. Şöyle ki bir tane silah saklayacağız ve o silahı bulan arkadaşımız diğer arkadaşları öldürmek için koşmaya başlayacak. Ve ardından eğer ki onlar da onu bıçaklayıp öldürebilirse silah alıp sonraki kişiler devam edecek. Öyle mi oluyor? Oyunlarımız bu şekilde. O zaman videoya geçelim.
Eko var.
Eko var.
Eko var.
Eko var.
Beko var.
Eko var. Eko var.
Ayrıca ay, buradan kırpabiliyor mu?
Makara yapıyoruz be kardeşim.
O zaman videoya geçmeden önce kanala abone olup yorumlarda fikir ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bundan bir önceki videoyu izlemek için de hemen sağ üstten tıklayıp gidebilirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu yolun sonunda koskocaman bir kara delik. <laughs> Nasıl anlatayım? Kırmızı ışık, yeşil ışık oynuyoruz. Kırmızı dediğimde duruyorsunuz. Yeşil dediğimde koşup yürümeye başlıyorsunuz. Ve kırmızı dediğimde hareket eden arkadaşlar veda ediyor. Ve yolun sonunda da uçurum var. Uçurumdan ilk atlayan kişi kazanıyor. Hazır mısınız? Yeşil. Kırmızı. Yeşil. Kırmızı. <laughs>
Zekisin ha. <laughs>
sen, sen zekisin. Yeşil. Kırmızı. Kırmızı. <laughs> Yemiyorlar ya. Hem yeşil. Kırmızı. Yeşil. Kırmızı. Yeşil. Kırmızı.
Biraz fake at. Bitecek.
Nasıl fake atayım?
E kırmızı de. Yeşil.
Aa, yol bitti. Kırmızı. Yeşil. Kırmızı. Oğlum çok iyi yapıyorlar. Yeşil. Kırmızı. Yeşil.
Kırmızı. Yeşil. Kırmızı.
Aynen kardeşim. Aynen aynen öyle. Aynen aynen neler yapıyor.
Öl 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 öl. Kırmızı.
Yoru seni bekliyoruz.
<laughs> Yeşil.
Oyun bitti zaten. Sage kazanacak baksın.
Kırmızı. Kırmızı.
Fake.
Gel buraya.
Aynen aynen Neon.
Kırmızı. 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 Yeşil kırmızı.
Pembe.
<laughs> Pembe. Yeşil. Kırmızı.
Sage'e bak.
Ay, kırmızı.
Turkuaz.
Yeşil kırmızı.
<laughs> Selam.
Vazgeçti. Kırmızı. Yeşil kırmızı.
Abit.
Koşun atlayın, koşun atlayın, koşun atlayın.
Abit. Abit Discord.
Bu arada arkadaşlar bu yolun sonu kara delik, görüşürüz. <laughs> Abicim kazandın, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sonunda biri kazandı. <laughs>
Evet, evet. Eee, gayet koya kolaydı. Eee, yine olsa yine kazanırdım diye düşünüyorum.
Peki oradan atlarken korktun mu?
Elim ayağım titriyordu.
<laughs> Ha, teşekkür ederiz o zaman. Kazandığın için tebrik ederiz bu arada.
Hâlen titriyor şu an.
<laughs> Tebrik ederiz. altı yüz V P'nin ilk kazananı Abit. <laughs> O zaman ikinci oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim.
Elinize ulti alın.
Omen'a bak ya. O Omen imposter gibi arada duruyor.
<laughs> Abi yine bir yine birisi istisna bu arada. Omen yine istisna. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Breeze map'inde A site'da herkes istediği her yere Viper ultisi açıyor. Ve Viper ultisinden ben yukarıdan size Raze ultisi gönderiyorum. Bundan kaçmaya çalışıyorsunuz. Tamam mı? Hazırsanız başlıyoruz. <laughs> Oha! Burası benim evim gibi. Aa tamam.
Lan gel buraya gel.
Ha tamam dur geliyorum. <laughs> Ama babaannemin evini buldum. üç, iki, bir, başladı.
Ultim hazır.
Allah Allah.
Hazır mıyız? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Ah birini buldum. Zesu'yu buldum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Öykü gir içlerinden at. Yukarı çık kız.
Lan dur çıkamıyorum ha.
Ultim hazır.
İleri doğru gidiyor sürekli.
Hazır mıyız? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Ah! Öcü! <laughs> Öcüyü buldum.
Hazır mıyız? Ultim hazır.
Ah! <laughs>
Abi geldiler abi.
<laughs> Omen kaldı ya.
Omen kaldı.
Ultim hazır.
<laughs> İki de iki.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Aha.
Ulti yenile, ultileri yenileyebilirsiniz bu arada.
Biri daha yakalandı. Evet, ultiyi yenileyebilirsiniz.
Ultim hazır.
Yakalandı. Oy.
Hazır mıyız?
İki kişi kaldı. Abi ben buradan üstten atamıyorum. Ben şöyle atayım.
Kim kaldı?
Kim kaldı? Berke kazandın. <laughs>
Vallahi ikidir kazanıyorum ha.
Vallahi bugün ne iki gündür, iki oyundur kazananlar kazanıyor sürekli. <laughs> Ne yaptın Berke, nasıl kazandın? Anlat biraz. Bulamadık ultide.
Vallahi yattım şuraya.
Nereye yattın?
Ha, buraya yattım böyle. Bir buraya gittim, bir buraya gittim. Sesin geldiği tarafın şeyine gittim, zıttına gittim.
Tebrik ederim valla. Bugün bir kazananı, ikinci kazananımız Berke oluyor.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Bravo, işte bu. <laughs> Eğlendin mi Berke?
Vallahi çok güzeldi, eğlendim.
<laughs> Tamam, sen eğlendiysen biz de eğlendik. O zaman diğer oyuna geçelim hemen hızlıca. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. İpten geçmek yasak. İpten geçmeden map'te koşarak silah bulmaya çalışıyorsunuz. Silah bulan kişi Pars'ın tarafına geçiyor ve sonra diğer arkadaşlarını öldürmeye başlıyor. İsterseniz saklanabiliyorsunuz. İsterseniz de silah işte alan kişiyi bıçaklayıp o silahı ondan almaya çalışıyorsunuz. Tamam mı? Hiçbir şey yok. Hiç skill yok. Neon koşması yok. Q yok. Dash yok. Hiçbir şey yok. Sadece koşun. Ya da saklanın shift'le. Oturun bir yere.
Tamam. Öykü ben sakladım.
Hazır mısınız? üç, iki, bir, başla. Phoenix buldu. Phoenix buldu. Phoenix buldu.
Durun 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 durun.
Durun. Durun.
Phoenix bana geç.
Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama. bir, iki, üç, dört, beş. Başla. Oy, Omen gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy, tamam, Reyna da silah. bir, iki, üç, dört, beş. Koş. <laughs> Bu arada gerçekten çok çekişmeli gidiyor.
Ee, Reyna bekleyecek mi böyle?
Bir şey strateji yapmaya çalıştı Reyna ama başaramadı. Güzel. Sage aldı Reyna.
Skill kullanmak yok.
Şu an Sage ile Omen adaya veda etti.
Ah be, oysa güzel yakalamıştı. Reyna'dan kaçıyorlar bu arada. Aslında Reyna'dan kaçmak değil de Reyna'nın üstüne oynasalar alırlar bu arada.
Yok yok.
Reyna'nın canı yok. Bıçaklayabilirler. Yaparsın hadi Reyna.
Reyna'ya birazcık destek.
<laughs> Bak hilesi var.
Oğlum Reyna neyi korkuyorsun? Saldır ya. Bir can. Adamlar tek yiyecek zaten senden. Bas.
üç kişi kaldı. Öykü biraz konuş.
Konuşuyorum. Reyna'nın bir canı var, onu izliyorum hayretle şu an. Evet arkadaşlar üç kişi kaldı şu an. Jett, Iso, Neon. Şu an Reyna'yı izliyorum. O kadar dikkatli izledim ki anlatamıyorum. <laughs> Ben de odaklandım. Kendimi oynuyor gibi hissediyorum şu an. üç kişi kaldı. Bu arada ben onların yerinde olsam üç kişi basarım Reyna'nın üstüne. <laughs> Evet, Reyna çok sakin oynuyor. Adamlar Konya'ya giderken Reyna Kenya'ya gidiyor. <laughs> Benim infolara bak. Hep aynı yerlerde geziyor ama ya. Hep aynı yerlerde geziyor ve pusuyor. Acaba koştuklarını falan mı düşünüyor? Sanmıyorum da. Yani şu an dört kişi veda etti ve şu an Neon'u yakalayacak mı? Yakalayamadı. Gitmedi oradan. Keşke gitseydi.
Öykü nefesini tuttu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy! Neon!
Oo dur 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 dur.
Neon, Neon!
Durun.
Bekle bekle. Neon ne yaptı?
Ee, Öykü.
Reyna'yı vurarak Neon devam ediyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar son iki kişi kaldı. Bakalım Neon'u düşürebilecekler mi? Reyna düştü. Iso ile Jett kaldı sadece. Ben şöyle yanlarına nasıl geçeceğim? Yakalayamadı. İki gördü galiba onu. Üstlerine oynayacak. Bu sefer üstlerine oynayan biri. Jett kaçıyor. Jett kaçıyor. Enti enti. Reyna çok güzel gitti ama veda etti. Sessizlik. Shift'le gidip yerini belli etmemeye çalışıyor diyelim. Güzel gidiyorlar ya. Güzel gidiyorlar. Gördü, gördü. Önlerine gidecek. Oo, güzel bir taktik. Iso önünde, Iso önünde. Duydular sesi, geri kaçıyorlar şu an. Evet şu an. Diğerleri bu arada base'de oturmaya karar verdi. Evet, evet. Bir dakika, bir dakika. Info alıp geri gidiyorlar. Uzaktan sıkamıyor çünkü Neon. Bence gayet mantıklı bir şey bu arada. Neon başarabilecek mi bakalım. Neon'u keserlerse bu arada çok şanslı olacaklar. Jett sürekli yakalanıyor ama pek bir şey olmuyor gibi. Neon'un birazcık bence Iso'yu oynaması gerekiyor. Neon galiba. Bu sefer, bu sefer yakaladı. Bu sefer yakaladı. Son bir kişi kaldı Neon için. Neon için bir kişi kaldı. Arınma gecesinde mahvettiler ortalığı. Bakalım Iso'yu yakalayabilecek mi? Iso'nun bence üstüne oynaması gerekiyor. Zesu bu arada Neon. Zesu'nun Iso'nun üstüne oynaması gerekiyor. Iso'nun canı da bu arada yarı can. Görecek mi Iso'yu? Iso çok iyi yerde saklanmış bu arada. Yukarı çıkmakla mücadele ederken.
<laughs> Yakınım ama uzağım da gibi. Of! Ve bu oyunumuzun da galibi Neon oluyor. Tebrik ederiz hemen. Zesu kazandın. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Allah abla güzel oldu ya. Güzel eğlenceliydi. Ben sağa sola ba- bayağı baktım, o yüzden bıçak yemedim.
Sona kaldın. Arınma gecesi gibi hepsini topladın.
Vallahi evet.
<laughs> Eğlendin mi? Mutlu musun kazandığın için?
Eğlendim de abla. O Odin abla Odin.
Odin mi?
Abla.
Ve üçüncü oyunumuzun kazananı da Zesu oluyor. Tebrik ederiz Zesu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kazanan arkadaşlara V P'lerini gönderdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Yani bak şunu duyuyor musun? Şunu şunu bak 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 bak.
Bu da Pars'a özel.